25, Marlboro var, Marlboro 25, Marlboro var, Marlboro 25, Marlboro var, ha?
Yürü bakalım kaçakçı, kıpırdama, kanundan kaçamazsın.
Ben biliyorum bunu neden yaptığını.
Ah! Of! Of! Oy! Aman! Üf!
Demek sana söyledi kardeşini yakalayacağına.
Hı hı.
Senin yüzünden uğraşıyor bizimle, besbelli.
Baba benimle de uğraşıyor pezevenk.
Hiçbir şey olmaz. 48 saatten fazla tutamazlar.
<laughs> Baba şu nişanı takalım ya.
Anladık lan, sus. Demek belediyecinin sende hala gözü var ha?
Hı hı. Nerede manyak varsa onu bulur.
<laughs> Hey Allah!
Aslan damat! <laughs> Bula bula bu hıyarı buldun sen de ha?
Ne yapayım, kocam var.
Sahi ya, bu zamanda koca nerede? Yarın yüzükleri getireyim mi baba?
İyi getir.
Tövbe olmaz! Bizim oğlan içerideyken nişan takıp aleme rezil olamam!
Doğru, bunu düşünmedik.
Ben amirimle konuşurum.
Seni dinler mi hiç?
Dinler, beni kırmaz. Rica ederim, çıkartır kardeşini.
Canım bir konuşsun bakalım.
Siz hiç merak etmeyin, benim sözümü dinler. Amirim! Amirim! Amirim, kayınbiraderimi affedin, vallahi bir daha sigara satmayacak.
O kaltak gelip ayaklarıma kapanacak, başka türlü af yok.
Amirim, ah!
Ne diyor?
Sen gidecekmişsin ricaya.
Ya! Görür o şimdi.
Hacer! Kız Hacer, dur! Hacer! Kız dur, ne yapıyorsun?
Bırak beni be!
Şşş, kendine gel!
Aç kapıyı belediyeci, aç!
Camı kıracak!
Aç şu kapıyı dedim sana! Aç! Aç diyorum kapıyı, aç! Aç kapıyı! Aç kapıyı, aç! Aç! Ne istiyorsun sen, ha?
Ah, ne oluyor be?
Ne istiyorsun sen benden?
Meskene tecavüz! Ah!
Ha?
Bağırma! Annem hasta!
Gebersin anan! Ha, ne istiyorsun sen? Kardeşimden ne istiyorsun?
Yavaş! Sen bilirsin ne istediğimi.
Ben evlenmem mi dedim, sen bıraktın beni ortada!
Bu anam yüzünden hep!
Sen de erkek misin be?
Üst, erkekliğime laf etme!
Kardeşimi serbest bırak!
Sen de benimle evlen!
Git konuş ananla!
Konuşacağım. Çık sen dışarı.
Ne oldu kız?
Aman yok bir şey.
Aa.
Anne, Anne kalk!
Hı? Ne var?
Anne, ben Hacer'le evlenmeye karar verdim.
Aa! Allah boyunu devirsin senin, git, git! Benim senin gibi oğlum yok bundan sonra. Ah, ah yazık oldu emeklerime! Aslan gibi evladım hizmetçi parçasıyla evlenecek!
Doğru konuş, hanımefendi yapacağım onu.
Ne? Ölürüm de vermem seni o sürtüye, anladın mı? Ha? Ha? Ha?
Sana fikrini soran yok, evleneceğim. Süprüntü değil o! O bir hanımefendi.
Gözün kör olsun inşallah! Sürün, kenarın orospusuyla değiştir ananı! Kan içersin inşallah, çarpılırsın da böyle olsun!
Lan sen benim başıma bela mısın?
Ah! Yalan! Öldürecek beni! Yetişin komşular, oğlum delirdi! Öldürecek beni, imdat! Ah ümmeti Muhammed, kurtarın beni! Kurtarın komşular! Ah! Ah çıldırdı! Çıldırdı! Allah rızası için kurtarın beni! İmdat! Komşular kurtarın beni! Çıldırdı bu, çıldırdı! Anasını öldürecek! Allah razı olsun! Ay ay, anasını öldürüyor bu herif, koşsana! Ay delirmiş herif! Kimse! Ah! Ay yetişin! Kurtarın beni, kurtarın!
Ya günah!
Geber!
Günah be! Teyze sıkı tutun!
Yetişin!
Bu herif bu karıyı atar! Teyze sıkı tutun, kıpraşma!
Ah ah, yok mu bir insan?
Vay canına, atmaca gibi karı be! Teyze sıkı tutun!
Senin gibi ana olmaz olsun!
Of! Vay anam, belim kırıldı! Şapkam nerede ya?